Merhaba sevgili dostlar. Bugün size beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi olanların emekli maaşı nasıl hesaplanacak? Yani bir on iki bin sekizden sonra işe girenlerin emekli maaşı nasıl hesaplanacak? Onu anlatmaya çalışacağım. Kısa bir slayt hazırladım. Kanunun yirmi dokuzuncu maddesinden bir alıntı yapalım. Kanunun yürürlüğe girdiği tarihten sonra ilk defa sigortalı olarak çalışmaya başlayanların yaşlılık aylığı ortalama aylık kazancı ile aylık bağlama oranının çarpımı sonucunda bulunan tutarlardır. Ortalama aylık kazanç ve aylık bağlama oranı tanımlarına bakalım. Ortalama aylık kazanç, ortalama aylık kazanç sigortalının her yıla ait prime esas kazancının kazancın ait olduğu yıldan itibaren talep tarihine kadar geçen yıllar için her yıl gerçekleşen güncelleme katsayısı ile güncellenerek bulunan toplamın itibari hizmet süresi ve fiili hizmet süresi zammı hariç toplam prim ödeme gün sayısına bölünmesi suretiyle hesaplanan ortalama günlük kazancın otuz kattır. Yani otuz günlük brüt tutarın ortalaması diye, brüt kazancınızın ortalaması diyebiliriz. Bunu dört A B C kayıtlarına baktığınızda ayın karşısında yazan kazanç tutarı olarak görseniz olur. Son kazanç ortalama kazanca yakın oluyor. Ama tabii, e, önceden kazancınız düşük yatmıştır, sonradan yüksek yatmıştır. O değişir. Şimdi aylık bağlama oranına geçelim. Aylık bağlama oranı sigortalının malulük, yaşlılık, ölüm sigortasına tabi geçen toplam prim ödeme gün sayısının her üç yüz altmış gün için yüzde iki olarak uygulanır. Bu hesaplamada üç yüz altmış günden eksik süreler orantı olarak dikkate alınır. Ancak aylık bağlama oranı yüzde doksana geçemez. Ne demek bu? Her yıl için yüzde iki, on yıl çalışırsanız yüzde yirmi, yirmi yıl çalışırsanız yüzde kırk, otuz yıl çalışırsanız yüzde altmış. Ancak yüzde doksanı geçemez dediğine göre kırk beş yıldan daha fazla çalışamayız demektir. kırk beş yıldan daha fazla çalışabilen var mı? Benim bildiğim baba yiğit, ben tanımadım. Belki, e, ileride olur diye tahmin ediyorum. Bir örnek hesaplama yapalım. Bu örnek hesaplamayı bugün emekli olacakmışsınız gibi yapalım. Ve gelecekte de Türkiye'de enflas-, enflasyon olmadığını var-, varsayalım. İnşallah o günlerde gelir. Hiç enflasyonun olmadığı günlerde, e, olur diye dü-, ümit ediyorum. dokuz bin gün çalıştınız. Aylık ortalama kazancınız beş bin altı yüz T L olsun. Emekli aylık hesabı her üç yüz altmış gün için yüzde iki. dokuz bin bölü üç yüz altmış yirmi beş yıl eder. yirmi beş yıl çarpı sıfır sıfır iki, sıfır elli aylık bağlama oranınızdır. Yani aylık ortalama kazancın yüzde ellisi sizin emekli maaşınızın oluyor. E, beş bin altı yüz çarpı sıfır elli iki bin sekiz yüz T L eder. Artı yüz yüz elli liralık da bir ek ödeme aldığınızda iki bin sekiz yüz üç bin lira arası bir emekli maaşı alacağınızı varsayabiliriz.
Tabii ki bu e, enflasyonun olmadığı koşullardan bahsediyoruz. Peki bu oranı düşük e, düşük mü? Evet, gerçekten yüzde ikiden kaynaklanan, e, yıllık orandan kaynaklanan bir düşüklük var. Bunu nasıl yükseltebiliriz? Eğer kanun değişmezse yapacağımız tek iş var. Daha yüksek prim ödeyeceğiz ki e, ortalama aylık kazancımız yükselecek ve daha uzun çalışacağız ki aylık bağlama oranımız yükselecek. Bu da demek e, daha yüksek emekli maaşı demek. Benim bildiğim başka bir çare yok. E, sizin bildiğiniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Hepinize hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. E, hepinize iyi günler diliyorum.